Herkese merhaba. Şimdi birlikte çiftli bir ünitenin kurulumunu yapacağız. Ünitemiz 3 ayak, 16 travers ve 8 tablodan oluşuyor. Önce H ayaklardan birini alıyoruz. Daha sonra bir tane kol getiriyoruz. Birinci ünitede olduğu, tek ünitede olduğu gibi çiftli de aynı mantıkta kuruyoruz. Alttan 2 slot boş bırakıyoruz ve travers kolumuzu takıyoruz. Daha sonra ikinci ayağa getiriyoruz. Karşılıklı bir şekilde takıyoruz. İskeletimiz kısmen hazır. Şimdi tekrar bir travers koluyla birinci katın karşısına aynı yöne denk gelecek şekilde takıyoruz. Şimdi tekrar bir travers kolu alıyoruz. İkinci ünite için ikinci ünitenin birinci katını devam ediyoruz. Karşılıklı takıyoruz. Ve üçüncü ayağı da bu şekilde gördüğünüz gibi birleştiriyoruz. Ve ikinci ünitenin birinci katı ve karşı traverse takınca gördüğünüz gibi iskeletimizin kurulmuş oldu. Şimdi ikinci katlara geçiyoruz. Tek ünitede olduğu gibi yine 7 slot boş bırakarak ikinci katların kollarını takmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Ve ön yüzlerini taktık. Şimdi arka yüzlerini takıyoruz kolların. Karşılıklı olması önemlidir. Aralarının eşit olması önemli. Bu şekilde ikinci katlara da taktık. Şimdi üçüncü katlara başlıyoruz. Yine 7 slot boş bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi üçüncü katlarımız da hazır. Şimdi dördüncü kata geçiyoruz. Dördüncü katlarımızın karşı traversleri görüldüğü gibi Bu şekilde iskelet kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Ayaklardaki slot boşluklarını eşit bırakarak bu şekilde bir kurulum sağladık. Gördüğünüz gibi ölçüye ihtiyaç duymadan. Şimdi sunta tablalarının yerleşimine başlıyoruz. Sunta tablaları görüldüğü gibi kolların arasına giriyor. Birinci ünitenin sunta yerleşimi tamamlanmış oldu. Bu şekilde ikinci ünitede yerleştiriliyor. Ve son kat yerleşimi de bu şekilde tamamlandığında ünitemiz gördüğünüz gibi kısa sürede hazır hale geliyor. Teşekkür ediyorum.